Sinpaş Kızılbük Marmaris Biri Bir Günü sunar.
Selamun aleyküm erenler. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal mıydı bilmem. Pireler berber miydi bilmem. Kim dedesinin beşiğini tıngır mıngır sallar idi? Bakın işte onu da bilmem. Ama işte böyle bir zamanda Çin'de Çingyang isminde bir adam yaşamış. Bu adamcağızın daha çocukluktan itibaren bir tek derdi var. Ne yaparım da dünyanın en büyük okçusu olurum. Daha ufacık bir çocukken ben büyüyünce dünyanın en büyük okçusu olacağım biliyor musunuz diye dolaşan biri. Arkadaşları sağda solda top oynarken o gidermiş böyle ok atan adamları izlermiş. Nasıl yapıyorlar falan onlara bakar. Akranları başka bir şeyle meşgulken Çingyang gider okçulukla alakalı bir şeyler okuma yazmayı bilmiyor ama oklara bakar, yaylara bakar filan anlamaya çalışır. Demiş ki ben dünyanın en büyük okçusu olacağım ama bu iş nasıl olacak? Bilenlere danışmış. Demişler ki evlat dünyanın en büyük okçusu olacaksan yapacağın şey önce neye talip olduğunu bilmektir. Bunu da ancak kitaplardan öğrenirsin. Sen ok ve yay hakkında yazılmış bütün kitapları okuyarak işe başla. Bunu duyunca sağdan, soldan, öteden, beriden, kütüphaneden, amcadan, dededen, okçuluk hakkında ne kadar kitap var hepsini üst üste yığmış, gecesini gündüzüne katmış. Sabahlara kadar okumuş. Rüyalarında okçuluğu görür olmuş. Bu da böyledir. Bir şey rüyana girmiyorsa o şeyi başaracağım hayalini kurma. Ben başaracağım diyorsan bir dön bak bakayım uyumadan evvel en son aklında o mu var? Uyanır uyanmaz sabahın köründe ilk kalbine o mu düşüyor? İşte onu başarırsın. Bütün kitapları okumuş, bitirmiş. Böyle oh demiş artık dünyanın en büyük okçusu olmaya hazırım herhalde filan. Demişler ki bir ustaya gitmeden bu iş olmaz. Usta şart. Adam vaktiyle birine rast gelmiş de Osmanlı'nın eski nazenin beyefendilerinden birine efendim demiş ya size bakıyorum, İslami yaşayışınıza bakıyorum. Ne kadar zarif, ne kadar latif, ne kadar güzel, ne kadar naif. Biz öyle değiliz. Biraz hodbin, azıcık hoyrat. Biz niye böyleyiz? Adamcağız tebessüm etmiş. Demiş ki evladım biz abdest almayı bir büyüğün eline su dökerek öğrendik. Siz kitaptan öğrendiniz. Kitap yetmez demiş Çingyang. Bir de bu işin ustasını bulmak lazım. Ho Dağı'nın ardında Zei Fei Usta var. Bir kulübede yaşar. Kendi halindedir. Pek öyle talebe falan da kabul etmez. Geleni de tersleyip gönderir. Ho Dağı da buradan 6 aylık mesafe. Eğer gidersen seni de çıraklığa kabul ederse onun yanında dünyanın en büyük okçusu olma ihtimalin var. Bunu duyar duymaz eve dönmüş. Hemen hazırlıklarını yapmış. Ver elini Ho Dağı. Aylarca yol gitmiş.
Dağın tepesine geldiğinde saç sakal karışmış Çingyang'ın perişan vaziyette ustanın evini arıyor. Bakmış uzakta bir kulübe. Yeşilliklerin içinde bir bahçenin orta yerinde tahta, kagir, yıkıldı yıkılacak bir kulübecik. Yaklaşmış böyle sağdan bakmış, kimse yok. Sola bakmış, kimse yok. Seslenmiş, usta! Kimse yok. Sensei! Ne var çekirge diyen yok. Dolanmış etmiş falan. Yok, kimse yok. Eyvah demiş ya. Biz boşuna mı geldik bu kadar yol? Yorulmuş. O yorgunlukla yatmış. Oh. Gözlerini kapatmış. Bir müddet sonra bir gözünü açsa ki başucunda biri. Hayırdır demiş evlat. Efendim ben dünyanın en büyük okçusu olmak istiyorum. Benim ismim Çingyang. Çocukluktan beri bu hayalle yandım, tutuştum. Okçuluk hakkındaki bütün kitapları okudum. İstediğinizi sorabilirsiniz. Sorduğunuzun anında cevabını veririm. Ben sizin yanınızda çıraklık etmek istiyorum efendim. Ne olur beni çıraklığa kabul edin. Üstelik her geleni de kabul etmediğinizi de biliyorum ama beni kırmazsanız sevinirim. 6 aylık yoldan geliyorum. Perişanım. Ben bebekliğimden beri bunun hayalini kuruyorum. Lütfen efendim falan. Bakmış böyle usta. Gözlerini kırpmamayı öğren de öyle gel demiş. Çingyang yıkılmış. Hepsi bu mu? O kadar yolu ben bunun için mi geldim? Gözlerini kırpmamayı öğren, öyle gel. Usta arkasını dönmüş gitmiş. Çaresiz geri dönmüş, eve gelmiş. Ben bu gözü kırpmamayı nasıl öğreneceğim? Çünkü gözü kırpmaması lazım. Çünkü yayı gerdin, oku atarken hedefi gördün, bir an bile göz kırpılsa şaşabilir. Şaşmaması gerekiyor. Ne yapayım, ne yapayım? Aklına fikir gelmiş. Eşinin dikiş makinesinde o iğnenin inip kalktığı yeri düşünün. Oraya gelmiş böyle yatmış. İğne inip kalktıkça göz kırpılıyor falan. 3 gün, 5 gün, 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 sene, 3 sene sonra Çingyang'ın gözleri dışarıdan gelen etkilere tepki vermemeye başlamış. Hatta mahallede millet kendi arasında konuşuyormuş. Duydun mu? Hayırdır? Ya Çingyang'ın kirpiğinin arasına küçük bir örümcek ağ yapmış diyorlar ya. Allah Allah. Ahali de konuşuyor. Çingyang gözlerini kırpmamayı başardığı an demiş ki şimdi mevzu tamam. Tekrar ver elini hoda. Varmış. Ustayı arıyor böyle neşeli sevinç içerisinde. Umut var adamın içinde. Usta diyecek ki gel bakayım yavrum, birinci vazifeyi hallettin mi çekirge? Hallettim ustacım. O zaman gel bakalım. Hayaller var. Al eline oku, al eline yayı. At bakalım şimdi. Bak şöyle atarsan şöyle olur, böyle çekersen böyle olur, sadak şöyle olur, ok böyle olur. Bekliyor. Usta yanına alacak. Ona her bir şeyi öğretecek. Tak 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 kapıyı çalıyor. Usta açmış bakmış Çingyang. Görünce bir de böyle yüzünü ekşitmiş. Bu işte böyledir. Diyor ki kakıyıp döverse artır hubbunu. Sevdiği deriyi çok çiğner debba. Debbalar olmuş. Yani deri ustalar. Vururlar vururlar deri. Kaldırır vururlar. Bir deri ne kadar sağlamsa o kadar çok ona hassasiyet gösterir döverlermiş ki ondan kaliteli malzeme çıksın. Bunun için mi? Bilmem.
Zeyfey Usta arkasını dönmüş, ellerini bağlamış, yüzüne bile bakmamış Çingyang'ın. Hani otur oğlum sana bir Çin çayı yapayım, ah benim evladım ne kadar da güzel başarmış, aslan oğlum benim, sen dünyanın en büyük okçusu olacaksın. Hiçbir şey yok. Usta iki gözümün arasına örümcek ağı yaptı, artık gözlerim kırpılmıyor falan deyince, şimdi demiş git küçük şeyleri büyük görmeyi, büyük şeyleri de daha büyük görmeyi öğren de öyle gel. Çingyang yıkılmış ama istiyor. İnsan bir şeyi hakikaten isterse yıkıldığı her yerden daha sağlam bir şekilde ayağa kalkar ve yürür. Bu da böyledir. Çaresiz dönmüş, eve gelmiş. Şimdi ben tamam küçük şeyleri büyük gör dedi. Büyük şeyleri daha büyük gör dedi. Ne için istediğini de anlıyorum. Ustanın derdi şu. Sadandan oku çektin, yayı gerdin, atacaksın. Hedefi bütün kıvrımlarıyla görebilmen lazım. En ufak detayına kadar. O zaman böyle mercekti, lensti, dörttü, k'ydı, dürbündü falan böyle bir şeyler yok. Göz bütün bu işi yapacak. O da büyük görecek. Büyüğü de daha büyük görecek ki istediği yerden oku attığı anda mıhlasın. Şimdi ben bu işi nasıl yapacağım diye Çingyang düşünürken karısı gelmiş. Neredesin sen demiş ya. Bak 6 ay oldu gene yoksun demiş. Bir okçuluktur tutturdun. Ömrümüzden ömür gitti. Çoluk çocuk perişan, açız susuz sen. Hayatım bir saniye demiş. Hayatım bir saniye dur. Haklısın ama dur. Ah buldum demiş. Oradan bir tane böyle bir saman çöpü bulmuş. Saman çöpünün ucuna küçük bir ölü böcek takmış onu. Koymuş pencerenin önüne. Karısı bakıyor bir kenardan bu ne yapıyor diye. Bana biraz müsaade canım demiş. Ne kadar müsaade? 3 yıl kadar. <laughs> Koymuş onu oraya. Geçmiş seyretmiş. Bütün boş vakitlerinde Çingyang o çöpün ucundaki böceği seyretmiş. 3 sene kadar sonra bana anlatan şöyle demişti. Artık böceğin gövdesini at kadar görmeye başladı Çingyang. Bu işte böyledir. İdrak bir noktada yoğunlaştığı vakit kainat ondan ibaret kalır. Dünyada başka bir şey kalmaz. İşte bunun içindir be cancağızım. Mecnun'la karşılaşıyorlar, diyorlar ki nereden geliyorsun? Leyla. Nereye gidiyorsun? Leyla. Kardeşim sen kimsin? Leyla. Aç mısın, susuz musun? Leyla. Başka bir şey bilmez misin? Leyla. Mecnun olmanın birinci şartı derler. Baktığın her yerde Leyla'yı görmektir. Onun için diyor şair, kande baksam gözüme ol dilberi rana görünür. Çingyang'ın gözüne de o böcek ol dilberi rana gibi görünmeye başlamış. Bütün detaylarıyla her şeyiyle görüyor onu. Çıkmış bu defa gene Ho Dağı'nın yolunu tutmuş. Bu kez oldu diyor. Bu kez tamam kardeşim gözlerini kırpma dedi. Yaptık. Küçük şeyleri büyük gör, büyük şeyleri daha büyük gör dedi. Yaptık. Artık beni yanına alacak, 3-5 sene çıraklığına kabul edecek. Ondan sonra da şehre döneceğim, dünyanın en büyük okçusu olacağım. Görenler diyecek ki ooo Çingyang Usta gidiyor. Çocuklar aralarında konuşacak. Bu var ya bu.
Dünyanın en büyük okçusu. Gittiğim yerlerde baş köşeye buyur edecekler. Çingyang ustam hoş geldin, buyur bakalım. Kitaplar yazacağım, konferanslar vereceğim. O zaman onlar yok da hani olsaydı bunu da isterdi muhtemelen Çingyang. Bu hayallerle beraber gelmiş ustasının yanına. Bu defa usta elinde bir şey, bahçeyi böyle bellemekle meşgul. İyice de yaşlanmış. Vuruyor filan, elinde kazma, kürek, bahçe belliyor, çiçeklerle uğraşıyor. Yaklaşmış ona, usta ben geldim demiş. Şöyle bir bakmış. Hoş geldin bile yok. Tamam demiş, küçük şeyleri büyük görüyorum, büyük şeyleri daha büyük görüyorum. Şimdi dünyanın en büyük okçusu olmak için vereceğin eğitime hazırım usta. Sensei gülmüş. Çekirge demiş, şuradan bir ok ve yay al bakayım. Okunu almış, yayını almış. Buyur usta. Şu karşıdaki ağacı görüyor musun? Evet görüyorum. Onun üstünde bir budak var, görüyor musun? Gözler böyle bir keskinleşmiş. O böceği almış Çingyang, camın önündeki böceği ağacın budağına koymuş. Budağa gelince budak böceğe dönmüş. Bakmış bütün kıvrımlarıyla. Görüyorum usta demiş. At vur. Çekmiş okunu, yayını gelmiş. Tak! Budağın ortasında. Ustaya dönmüş. Şişinmiş böyle ve. Şimdi demiş bir ok daha at bakayım. Gelmiş. Atmış. Ok, ilk oku yararak okun üstüne saplanmış. Bir ok daha, bir ok daha. Derler ki Çiyang'ın her attığı ok bir önceki oku yardı. Budaktan Çiyang'la ustasına kadar oklardan bir çizgi oluştu. Ustası gülmüş, demiş ki tamam sen artık büyük okçusun evladım. Hadi bakalım. Çingyang sevinmiş, mutlu bir şekilde arkasını dönmüş, kalkmış gidiyor. Lan ustam yaşadığı müddetçe ben dünyanın en büyük okçusu olamam ki. Adam hayatta. Şimdi gideceğim. Çingyang büyük usta, dünyanın en büyüğü diyecekler. Biri soracak. Kim yetiştirmiş? Zeyfe'yi. O zaman dünyanın en büyük okçusu Çingyang değil, Zeyfe'yidir. Bu kadar çaba boşa mı gidecek be kardeşim? Ne yapayım? İçi de pek el vermemiş ama sadaktan oku çekmiş. Yayı germiş. Usta bahçeyle uğraşıyor. Ustayı öldürecek. Tak! Oku attığı gibi usta nasıl ettiyse bir çeviklikle almış, mukabil bir ok fırlatmış. Oklar havada birbirini yarıp yere düşmüşler. Çingyang mahcup bir şekilde kafasını eğmiş. Usta çekirge gel demiş. Gel yavrum. Çağırmış. Buyur usta falan gelmiş. Özür dilerim çok mahcubum ama şöyle düşündüm de onun için böyle falan bir mahcubiyet. Üzülme üzülme demiş. Ben anladım senin derdini. Sen dünyanın en büyük okçusu olmak istiyorsun. Ah be evladım demiş. Benden buraya kadar. Buradan sonrası filan dağın ardında falan ustanın işidir. Ona git bakayım. O seni dünyanın en büyük okçusu yapacak. Ustasıyla vedalaşan Çingyang verilen yeni adrese doğru yola çıkmış.
Gidecek ve kendisini dünyanın en büyük okçusu yapacak ustayı bulacak. Mesele bu. Nihayet o çocukluktan beri biriktirdiği hayalin son durağına erişecek. Varsın mesafe uzak olsun. Varsın aylarca yol yürümek gereksin. Varsın alın teri gözyaşına karışacak olsun. Ne fark eder ki? İnsan derdine derman bulacaksa yoldaki sıkıntı insana sıkıntı gibi gelmez ki. Büyüklerden biri bir gün öyle demiş. Evladım sıkıntıyı sevin. Aa, niçin efendim? Çünkü demiş bir işi zor kılan şey o işteki sıkıntıdır. Siz sıkıntıyı severseniz bütün işler size kolay gelir. Çingyang sıkıntıyı sevmiş. Yol uzakmış. Yolda tehlikeler varmış. Aç kalacakmış. Susuz olacakmış. Aylarca yol gidecekmiş. Umrunda bile değil. Gözü görmez insan. Bir yere kilitlendi mi gözü görmez. Çingyang nihayet tarif edilen yere gelmiş. Yüksekçe bir dağ. Dağın tepesinde taşlardan oyulmuş bir mağara. Mağaranın önünde masa şeklinde kocaman bir taş. Taşa elini yaslamış ihtiyar, 90'lı yaşlarda son nefesini verdi verecek bir adamcağız. Allah Allah demiş bizimki. Herhalde usta bu kişi ama çok da ustaya da benzemiyor. Dur demiş, ben kendi ustalığımı bir göstereyim önce ustaya. Aşağıdan ustaya doğru bakmış, sadağından bir ok çekmiş, yayını germiş, yukarı bakmış. Kuşlar uçuyor, en uzaktaki kuşu gözüne kestirmiş, oku bırakmış. Kuş yavaşça süzülerek aşağı düşmüş. Usta gülmüş böyle. Elini masaya atmış, yay alır gibi yapmış. Ama eli boş, elinde yay yok. Elini arkaya atmış, ok çeker gibi yapmış. El boş, titriyor. Yerleştirir gibi yapmış, çeker gibi yapmış, bırakır gibi yapmış. Daha yüksekteki bir kuş aşağı düşmüş. Usta dönmüş Çingyang'a. Evlat demiş, sen hala ok ve yayla mı okçuluk yapıyorsun? Çingyang bunu duyunca ele tek öpmüş. Tamam demiş, doğru adrese gelmişiz, eyvallah. Oku yayı kaldırmış. 7 sene o ustanın yanında kalmış. 7 senede usta Çingyang'a ne anlatmış bunu bilmiyoruz. Ne öğretmiş bunu bilmiyoruz. Ama 7 seneden sonra Çingyang şehre döndüğünde derviş meşrep, boynu bükük, halim selim, mülayim, kendi halinde, bilge, iddialarından arınmış, mütevazı, güzeller güzeli bir adam. Bir gün bir arkadaşına misafirliğe gitmiş, oturmuşlar, çaylarını içiyorlar filan. Aa, sehpanın üstünde bir şey var. Çingyang ona dikkatle bakıyor filan böyle.
Bu ne demiş? Efendim usta, şu masanın üstündeki o sehpanın üstünde duran şey ne? Usta dalga geçme bizimle Allah aşkına. Yok ya demiş, ciddi soruyorum. Nedir o sehpanın üstünde duran şey? Adam bakmış ki ciddi ciddi soruyor. Ok ve yay usta demiş. Ok ve yay var sehpanın üzerinde. Hikayeyi anlatan diyor ki, Çingyang okçulukta o kadar ileri gitti ki ok ve yayın ne olduğunu unuttu. Derler ki bir şey en son noktaya kadar vardığında tersinden aslına döner. Kulak çok düşük sesi duymaz ama çok yüksek sesi de duymaz. O yükseklikte bir yerde bir ses açılsa hiç ses yokmuş gibi karşılıklı insanlar birbirleriyle konuşabilirler. Göz çok uzaktakini görmez ama çok yakındakini de görmez. Göz kendini de görmez. Çünkü en yakını kendisidir gözün kendisine. Allah zuhurunun şiddetinden gayiptir derler. O kadar vardır ki başka hiçbir şey yoktur. Her şey o kadar yoktur ki sadece o vardır. İnsan ok ve yayın ne olduğunu bile hatırlamayacak duruma gelmişse iyi bir ok ustası olmuş demektir. Her şeyde bu böyledir. Şair kelimeden vazgeçtiği vakit kelimeye hükmeden adam olur. Alim bilgiyi put etmekten vazgeçtiği vakit ona irfanın kapısı açılır. Derviş gece gündüz Allah demeye gayret ettiği vakit ne kadar derviştir bilmem ama istemese de kalbi gece gündüz Allah deyip durduğu vakit dergahın kapısından içeri buyur edilir cancağızım. Ve insanın mesele ne olursa olsun hissi kadar hissesi vardır. Vesselam.
Sinpaş Kızılbük Marmaris, Biri Bir Günü sundu.